Yeni bir araba alırım Mahallede kızlara ben havamı atarım Sağacak sol tek bir çaka atarım Gözlüğümü takar birden gaza basarım Ver hmm. ana ben anasını satarım Aman her yeri toz dumanak atarım Yollar tıplım olsa ne yazar Söyle yavrum beni kim tutar Vay anam ben bela ben be Vay anam gözlerim toz pembe Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol hmm. Anam tekerim fır dönüyor Ey anam bak kızları Bakıyor çekeli yoldan Bir bela geliyor Bas kaza bas, gaza, bas, gaza, bas gaza, Aşkım bas gaza. Kim tutar seni Çaktırmadan ha? güzel mi bakarım Üf, güzelmişsin be cidcim. Hadi gel beraber iki tur atalım hmm. Gel beraber yollara dalalım Kıvrak deli dolu bir CD takalım Bokslar kaliteli baslar bu bum Bayanam hmm. ben belamıyım be Bayanam gözlerim toz pembe Eksozlu sesi kulakları deliyor hmm. Bas gaza bas, kaza, bas. Aşkın bas gaza Kim tutar seni bas gaza Yollar senin hiç durma Hadi uçur beni buradan Bas gaza. aşkın bas gaza Kim tutar seni bas gaza Yollar senin hiç durma Hadi uçur beni buradan Bana ne bana ne Şimdi duracağım bana ne bana ne Şimdi öpeceğim nerelere Sorma Sen de istiyorsun Açık konuş susma Bana ne bana ne Şimdi duracağım Bana ne bana ne Şimdi öpeceğim Benimle oynama Hadi gel kaçma Hadi hadi Açık konuş susma Bayanam Bak geldik yola Bayanam Aşık oldum ben sana Hadi beni biraz daha getir kazan <laughs> Bas kazan Bas kazan bas kazan Kim tutar seni bas kazan uçur beni buradan Başkaza aşkım başkaza Kim tutar seni? Başkaza yollar seni Hiç durma Hadi uçur beni buradan Vay anam arkamda polis var Umarım kızın yanında Havamı bozmaz İnşallah şimdi beni durdurmaz Çift sıfır sağa çek çabuk Bana mı çatar bu trafik cezası Benim hatam değildi kimin hatası Sözün gelişi çok güzel dinlemekse berbat Hey anam hey babam hep hayallerle yat Ne olursun polis abi Beni bir kerecik affet Bir şans versen yaylan desen Evliyet ruhsat lütfen Buyur abi Evraklar tamam Alkol de yok tutmayayım seni Bas gaza bas gaza kim tutar seni? Bas gaza. Yollar seni Hiç durma Hadi uçur